Merhaba sevgili arkadaşlar, Dürdane Hoca ben. İstanbul T Y T Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Soru Çözümü'ne hoş geldiniz. on altıncı sorudan başlayalım. on altıncı soruya baktığımızda bir açıklama verilmiş ve buradan ulaşılamayacak bir yargıya gitmemiz isteniyor. Var olmak için başkasına muhtaç olmayan, diğer varlıkların tümünü yaratan ve yoktan var eden sadece Allah'tır. Ve her şey Allah'ın varlığından ibarettir. İfademize baktığımızda ulaşamayacağımız yargı, yaratıcı ve evren özdeştir. İslam inancına göre Tanrı mutlak varlık ve maddeden, herhangi bir varlıktan bağımsız olan bir varlıktır. Yani biz yaratıcı ile evreni özdeş gören panteizm gibi düşünemeyiz. Ee, İslam inancında Tanrı mutlak varlık olarak hiçbir şeye benzemez. Muhalefetül havadis, yaratılmış hiçbir şeye muhtaç olmayan bir varlık olarak tanımlanır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. on yedinci soruya baktığımızda aşağıdaki örneklerden hangisi Allah'ın ibadetler konusunda insanlara sağladığı kolaylıklar arasında yer almaz? İslam'da ibadetler meselesinde, ibadetler konusunda ibadetlerin güç yetilebilirlik diye açıkladığımız bir ilkesi var. Bu ilke gereği bazı koşullarda ibadetlerde bir takım esneklikler sağlanmıştır. Şıklarımızı sırayla incelediğimizde E şıkkında her insanın kurban kesmesi gibi bir durumun söz konusu olmadığını görüyoruz. Çünkü kurban kesmek sadece maddi durumunuz varsa yükümlüsünüz. Bunun dışında e, kaçırdığınız bir namazı kaza yapabilirsiniz. Suyun bulunmadığı yerlerde teyemmüm alabilirsiniz. Hasta, yolculuk ve hamilelik durumunda oruç tutmayabilirsiniz. Zengin olmayan kimseler hac ve zekattan da yükümlü değil. Bunlar zaten Kur'an-ı Kerim'de belirtilmiş e, durumlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne. on sekizinci soruya bakalım hemen. on sekizinci soruya geldiğimizde arkadaşlar <coughs> Yunus Emre'nin bir beyti verilmiş, bir şiiri verilmiş. Şiirde bizim için ipucu olan kısmı şiirin sonundaki buradaki Ya Resulallah ifadesi. Ya Resulallah, Allah'ın Resulü anlamına çevirdiğimiz bir kelime. Ee, şiirin ana temasında neyi yakalıyoruz? Yunus Emre'nin peygamber sevgisini yakalıyoruz. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı.
Hemen bir sonraki soruya geçiyoruz. on dokuzuncu soruya baktığımızda Allah'ın varlığının bilinmesi üzerine bir teması var. Özellikle insanın Allah tarafından verilmiş akılla Allah'ı bilip bilemeyeceği üzerine bir yargıda bulunmuş. Paragrafımıza baktığımızda insanın akıl ile, Allah'ın verdiği akıl ile aklı dürüst kullanarak, ki bu da İslami literatürde selim akıl denir. Aklı herhangi bir menfaat çıkar e, ya da herhangi bir içsel ya da dışsal sebebin e, tesirinde olmadan daha dürüst ve objektif kullanabilme anlamında selim akılla bir kişi Allah'ın varlığını ne yapabilir? Bulabilir. Hatta Kur'an-ı Kerim bunu ispatlamak için İbrahim suresini anlatır. İbrahim kıssasını anlatır. İbrahim Peygamber'in kendi döneminde <clears throat> bir tanrı arayışına girdiğini e, ve sorgulamaları sonucunda bir yaratıcıya ulaştığının öyküsü geçer. Şıklara baktığımızda bize buradan e, istenen, cevabı istenen sorumuz C şıkkı. Hemen işaretledim. Aklını yeterince kullanamayan Allah'ı bilemez. <coughs> Bir diğer soruya geçelim. Bir diğer sorumuz, yirminci sorumuz. Kant'ın bir cümlesiyle e, cümlesini ifade ediyor. Özellikle biliyorsunuz e, Batı felsefe geleneğinin en önemli filozoflarından bir tanesi Kant. E, ve Kant'ın sözünü e, yorumlamamız beklenmiş. Burada din felsefesi bağlamında ele alabileceğimiz bir soru arkadaşlar. Özellikle biliyorsunuz Kant bilgi üzerine ve bilgi teorisi üzerine çalışmalar yapan bir filozof. E, ve e, insani bilgi ile insani bilginin sınırları üzerine çalıştığı için özellikle Tanrı'yı bilme gibi bir konunun nereye e, ait olduğu üzerine çalışıyor. Yani metafizik dediğimiz konu e, insanın günlük bilgisi içerisine ya da bilimsel bilgi içerisine girer mi girmez mi? Bu tartışmaları tabii ki din felsefesine bırakalım. Sorumuza geri dönelim. Kant'ın e, yukarıdaki geçen ifadesine baktığımızda her türlü mümkün deneyi aşan konularda salt akıl yürütmelerle iş görmeye kalktığımız takdirde bilgi değeri olan hiçbir sonuca, hiçbir sonuca ulaşamayız. Peki burada Kant ne ifade etmeye çalışıyor? Bizim deneyle e, elde edebileceğimiz bilgi alanı dışındaki konularda akıl yürütmeyle ulaşabileceğimiz bir sonuç, bir sonuç yok arkadaşlar. Bunu ifade etmeye çalışıyor. Yani insanın bilgisinin sınırlı olduğunu, ee, özellikle Kant'ın burada fenomenler dediği e, alanın dışına çıktığımızda buradaki yapacağımız akıl yürütmeler bize fenomen dünyasındaki gibi bilgi değeri sağlamayacak. Dolayısıyla cevabımıza baktığımızda C şıkkına gidiyoruz arkadaşlar. Dinde esas olan şey akıl değil, imandır.
Niye bu cevaba gittik? Özellikle din, yani dini konular, Tanrı'nın varlığı, e, metafizik boyutlu içerikli konularda aslında e, Kant'ın felsefesine göre akılla söyleyebileceğimiz çok da fazla bir şey yok. Burada sadece e, yapmamız gereken iman etmek. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.